Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Etiyopya Basın Ajansı, Etiyopya ordusunun kullandığı Baykar üretimi Bayraktar T B iki SİHA'ların ve Çin yapımı Wing Loong İHA'ların fotoğraflarını paylaştı. Etiyopya ordusu tarafından kullanılan İHA'lar, düzenlenen askeri geçit töreni kapsamında gösterildi. Etiyopya ordusu bu İHA'ları Tigraylara karşı kullanıyor. Mena Defense tarafından aktarıldığı üzere Nijer, sipariş verdiği Bayraktar T B iki SİHA'ların ilk partisini geçtiğimiz aylarda teslim almıştı. Bu bağlamda Nijer Hava Kuvvetleri'nin, SİHA'ları hava yoluyla teslim aldığı aktarılmıştı. SİHA'ların Niamey Havaalanı'na Ukrayna merkezli bir kargo şirketi tarafından İl yetmiş altı uçakları ile teslim edildiğini aktarmıştık. Nijer'den sonra Etiyopya'da Bayraktar T B ikinin Afrikalı kullanıcıları arasına katıldı. Türkiye'nin milli SİHA sistemlerini üreten firması Baykar tarafından geliştirilen, teknik özellikleri ve katıldığı operasyonlar değerlendirildiğinde kendi sınıfında dünyanın en iyisi olan milli SİHA Bayraktar T B iki, iki bin on dört yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girdi. iki bin on beşte silahlandırılan insansız hava aracı, Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve MİT tarafından operasyonel olarak kullanılıyor. Bayraktar T B iki SİHA, güvenlik güçleri tarafından iki bin on dörtten beri yurt içi ve yurt dışında terörle mücadelede etkin olarak görev yapıyor. Halen Türkiye, Ukrayna, Katar ve Azerbaycan envanterinde bulunan iki yüz artı Bayraktar T B iki SİHA görev yapmaya devam ediyor.